Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar, ben Emre. Bu videoda başlıkta anlaşıldığı gibi ben de J9 aldım. Şimdi bu J9'u karavan yapacağız. Aracı şöyle göstereyim size ilk başta. Evet. Ön tamponu şöyle yamuktu. Ön tamponunu söktük. Bunlar ön tampon düzeltilecek. Ön kısım şöyle. Şöyle yan kısımdan şöyle göstereyim. Arabanın arkası da şöyle. Şimdi şu kapıyı biz bugün yaptık. Şu kapı gibi aslında bu da yamuktu. Şu kapı gibi. Şu kapıyı düzelttik. Şu alt tarafta gördüğünüz gibi yeni saç yaptık. Tamponu şurada. Arka tamponu. O da düzeltilecek tamponu. Şu gördüğünüz tampon düzeltilecek. Arka camı söktük. Araba komple boyanacak ve kilidi çalışmıyordu. Arka kapının kilidi çalışmıyordu. Şuraya asma kilit bağlamışlar. Ondan sonra kapının kilidini de yaptık. Şu anda kilit de çalışıyor. Şimdi yarın, artık bugün gün bitti. Şu kapıyı da sökeceğiz. Şurayı bak şöyle. Şurayı da, bu kapıyı da sökeceğiz. Şu kısmı da şunun gibi saçlı yapacağız. Arabanın içi de şöyle. Bir tabaka saç aldık. Arabanın içi de böyle. Buralar komple içi dışı hepsi sökülecek.
Gözüme vurma. Arka kapının şurası gördüğünüz gibi eskimiş. Şu anda babam onu yapıyor. Yani şu kapının altındaki şu hortum, şu boru girecek yer yok burada. Şurada yok. Şu an orası yapılıyor. Burası değişecek. Alt kısmı. Bu kapının şurası yamuktu. Diğer kapıyla birlikte şu alt kısım yamuktu. Gördüğünüz gibi şimdi alt kısımda düzeltildi.
Ve şu anda kapı çok rahat kapanıyor. Ve aynı zamanda buradaki kilitler, kapı kilidi çalışmıyordu. Şuraya şöyle asma kilit takmışlar iki kapıya da. Onunla tutuluyordu. Bu kapında şu anda şöyle kilitleri şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi çalışıyor. Buraya da bir tane böyle ev kapısının kolundan taktık. Kendi kolu bulunmadığı için bir tane kol buraya taktık.
MC Pratik bilgiler MC. Hadi gel kanalıma MC. Kaliteli içerik, kanalıma hoş geldin. Ay MC. Kanalıma abone ol MC.